Evet, sağlıklı bir insan böbreği dakikada 125 mililitre kan süzmektedir. Vücudumuzda ortalama 5,5 litre kan olduğuna göre sağlıklı bir insanın böbreği bir günde kanın tamamını kaç defa süzer diyor bize. Öncelikle 125 mililitre, bunu hani biliyoruz ki 1000 mililitre 1000 mililitre 1 litre olduğu için arkadaşlar 125 mililitre 1,8 litre olacaktır. Ne yapacağız? Dakikada bakın 1,8 litre yaptığı için saatte hesaplıyorum. Yani 60 ile çarpıyorum ve bir günü sorduğu için bunu da 24 ile çarpıyorum. 24 saat olduğu için. Bakın şunları sadeleştirirsem bir günde toplam 180 litre kan geçiyor buradan. Ve ortalama 5,5 dediği için arkadaşlar 180'i aldım. 5,5'e böldüğümde burası 32,72 72 72 şeklinde tekrar ediyor. Yani bunu devrili ondalıklı sayılar olarak yazarsak 72 devredecektir. Yani doğru cevabım A seçeneği olacaktır.